Oturun çocuklar, arkana yaslan. Hadi otur.
Ver açayım sana, ver. Sonra bunu yersin, tamam mı? Afiyet olsun.
Ya dondurma yapma.
Çöplerinizi yere atmıyorsunuz. Çöplerinizi çöp kutusuna atıyorsunuz.
Beğendin mi dondurmayı?
Evet.
Bir daha. Dondurmalarınızı yiyin, erimesin.
Gir oraya.
Dondurma mı getirmişler size?
Dondurmalarınızı açın, yiyin, erimesin.
Yiyebilirsiniz çocuklar.
Gençler merhaba. Nasılsınız?
Dondurmalarınızı açabilirsiniz.
Karneler nasıl bugün? İdare. İyi olsun.
Hemen, hemen açıp yiyin hatta şey olmasın. Erimesin. Dondurmalarınızı hemen açın, erimesin.
Al bakalım. Oley, oley, al bakalım.
Ben şimdi yiyeceğim kendim.
Hemen şimdi ye, hiç durma. Al, al, al.
Nereye? Orada birkaç bank var.
Yok, sıkıntı yok. Hemen burada ayakta.
Ayakta onlar da belki size de
Ama sonra aynaya götüreceksin ha.
Olur. Sen her haline.
Çocuklar el sallayın.
İyilik Sensin Derneği olarak bugün Üstüntaş İlkokulu'na geldik. Burada öğrencilerimizin karne heyecanına ortak olup onlara dondurma, kek gibi değişik hediyeler verdik, atıştırmalık şeyler verdik. Burada özellikle dondurma desteğinde bulunan Ramazan Kürkçü abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de burada 200 çocuğu sevindirdi. Bu gibi etkinliklere hayırseverlerin desteğiyle devam edeceğiz inşallah. İyilik Sensin olarak gerek eğitimde olsun, gerek ihtiyaç sahipleri insanlarımızın yanında olsun, her alanda bulunmaya devam edeceğiz.
İyilik Sensin Derneği olarak bugün Üstüntaş İlk ve Ortaokulu'na geldik. İyilik Sensin Derneği'nde hayırsever birinin yardımıyla çocukların karne coşkusuna ortak olmaya geldik. Onlara dondurma ve kek dağıttık. Çocuklar çok mutlu oldu. Çocukların mutluluğu bizi de mutlu etti. Hayırseverimize teşekkür ediyoruz. Üstüntaş Köyü İlk ve Ortaokulu öğretmenlerine ve öğrencilerine tebrik ediyoruz.
Buraya çocuklar için geldik. Çocukları sevindirelim dedik karne hediyesi olarak. Çocuklarımıza dondurma ve kek, pasta gibi şeyler dağıttık. Çocuklarla beraber o karne sevincini yaşamak ve onların yanında olmak bir abi olarak her zaman onlara destek vermek, kırtasiye olsun, her okul ihtiyaçları olsun, onların yardım için geldik. Elimizden ne geldiyse yapıyoruz. Ve tüm hayırsever arkadaşlara da teşekkür ederim. Bize destek verdiklerinden dolayı.
Biz bugün etkinliğimizi Üstüntaş İlkokulu'nda gerçekleştirdik. İyilik Sensin Derneği olarak karnelerini alan çocuklarımıza abur cubur, dondurma, kek gibi şeyler getirdik. Onlara takdim ettik. Onların yüzündeki gülümsemeleri gördükçe biz daha da mutlu olduk. Onların gülümsemesi bizim umudumuz. Çocuklar bizim her şeyimiz, geleceğimiz.